Bilgi R E F GmbH Osta B V'nin sunduğu ve Tat Food'un katkılarıyla Avrupada Ramazan başlıyor. Programımızın ana sponsorlarımızdan biri olan R E F GmbH Sayın Bilgin'i ziyaret ettik. Bakalım bizlere şirketi hakkında ne gibi bilgiler verecek?
Evet sevgili izleyiciler, Ramazan ayımızı geride bırakmış olduk ve bugün bayram. Bayrama denk geldik. Yine sponsorumuz R E F G M B'deyiz, Ayhan Bey'deyiz. Ayhan Bey'den hem sigorta ile ilgili görüşlerini alacağız hem de bayram mesajı almış olacağız. Ayhan Bey, özellikle sigorta olayı çok hassastır. Sigortada vatandaşlarımız ne gibi e, şeylere dikkat etmesi lazım?
Almanya gibi bir ülkede yaşıyoruz ve burada her türlü hasarlara karşı insan kendisini koruma altına alabiliyor. Yani bu sigortalarla oluyor tabii ki.
Hı hı.
Yani örneğin e, yolda yürüyorsunuz, ayağınız takıldı, arabaya çarptınız, arabayı çizdiniz başkasının arabasına. Bunun için özel sigorta var. Ya da evinizde hırsız giriyor, e, eşyalarınızı çalıyor, altınlarınızı çalıyor. Eğer ki nakit paranız varsa paranızı çalıyor. Olmadı yani telefonunuzu kullansa bile bunlara karşı sigortalar mevcut. Ve çok cüzi bir rakam, aylık yani rakama karşılığı yani bunları şey yapıyor, sigortalayabiliyorsunuz. Örneğin evinizi su bastı. Ya çamaşır makinesi olsun, bulaşık makinesinin hortumu patladı. Ve eve su bastı, hasar oldu, laminatınız şişti, halılar e, kokmaya başladı. Bunlara karşı yani her bir şekilde yani sigortayı sigortalayabiliyorsunuz bunları. Yani cebinizden hiçbir şekilde bir kuruş para çıkmadan sigorta bütün hasarlarınızı sizin karşılıyor.
Ve bu sigorta imkanı da sizlerde bulunmakta.
E, Tabii ki biz e, gelen müşterilerimize en iyi, en uygun, yani onların e, durumuna göre e, olan sigortayı biz e, çıkartıyoruz. Bu yaklaşık e, altmış ile seksen sigorta şirketi arasında en uygununu müşterilerimize seçip bunları sunuyoruz.
Evet, öncelikle bütün seyircilerimizin e, ve bütün Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimizi REF Consulting G M B H olarak kutluyoruz. Ve daha nice güzel bayramları beraber e, hep birlikte e, girmeyi temenni ediyorum.